Geçimini, Bozkır'ın verimli topraklarında çobanlık yaparak sağlayan Mehmet, yanına aldığı kurtçu köpekleriyle birlikte sabahın erken saatinde, koyunlarını gütmek için yola koyulur.
Biraz küçülde de gitsin gelsin herhalde.
Çoban Mehmet'in, diğer köpeklerinin yanı sıra, her zamanki gibi iki kurtçu köpeği olan, Karabaş ve Akçay'ı da yanına alarak sürüye gelebilecek kurt saldırılarına karşı baş edebilen, güçlü ve cesur köpekler olduğundan, sürünün vazgeçilmezi olmayı başarmışlardır. Çoban Mehmet'in, diğer köpeklerinin yanı sıra, her zamanki gibi kurtçu iki köpeği olan, Karabaş ve Akçay da sürüye gelebilecek kurt saldırılarına karşı baş edebilen, güçlü ve cesur köpekler olduğundan, sürünün vazgeçilmezi olmayı başarmıştır. Çoban Mehmet'in sürüsü, yaylımda otlamaya devam ederken, etraftaki tehlikenin kokusunu alan Karabaş bir şey hissetmiş olmalıydı ki, aniden kulaklarını dikti. Akça da hemen Karabaş'ın yanına koştu ve etrafı koklamaya başladı. Çoban Mehmet ise, köpeklerin davranışlarından bir tehlike olduğunu anladı ama, ne olduğunu henüz çözememişti derken, ormanın derinliklerinden gelen bir uluma sesi duyuldu. Bu, kurtların sesiydi. Kurtlar, genellikle avlarını yakalamak için hayvan sürülerine saldırırlar. Özellikle yaylada yayılan koyunlar, kurtlar için cazip ve vazgeçilmez bir besin kaynağı olmuştur.
Durumu fark eder etmez, tecrübeli çoban Mehmet, hemen sürüyü topladı ve köpeklerine seslendi. Bu sırada Karabaş ve Akça, koyunları bir araya topluyordu. Ormanın derinliklerindeki kurtlar, sürüye saldırmayı planlıyordu. Çoban Mehmet'in ise elindeki değneği ve kurtçu köpeklerinden başka kimsesi yoktu yanında. Ancak, çobanın sadık dostu Karabaş ve Akça, bu dağların en cesur koruyucularıydı. Kurtların etrafta olduğu belliydi. Ancak, Karabaş ve Akça'yı geçmeden sürüye saldırmaları zor olan kurtlar, karşılarındaki cesur köpeklerden ürktüler ama, açlıkları onları durduramıyordu. İlk kurt, saldırıya geçtiğinde, Karabaş ona karşı atıldı ve dişleriyle onu geri püskürttü. Aynı anda, Akça diğer kurdu kovalamaya başladı. Çoban Mehmet, köpeklerinin kurtlara karşı cesurca mücadele sergilediğini gördükçe, gurur duydu ama, aynı zamanda endişeliydi. Ancak Karabaş ve Akça, sürüyü korumak için canları pahasına, ellerinden geleni yapıyorlardı. Her biri, kurtların saldırılarını savuşturdu ve onları uzak tutmayı başardı.
Manlar olmuş.
Sonunda, kurtlar yenik düştü. Karabaş ve Akça'nın cesur savunması karşısında, daha fazla dayanamayacaklarını anladılar ve ormanın karanlıklarına geri çekildiler. Sürünün tamamı güvendeydi, hiçbir koyun zarar görmemişti.
Şu hayvanın doğallığına, güzelliğine bakın. Şu sarı, bir de bu siyah. 15 tane var da hangisi olur bilmiyorum. Abo, Ağustos gibi oluklar inivermiş. Vallahi bu sanki şey gibi, hapçı gibi nasıl çekiyorsa gözleri kıpırdıyor.
Çoban Mehmet, sürüsünü güvenli bir şekilde köye geri götürdü. Köydeki herkes, onların cesaretini konuşur olmuştu. Böylece, Mehmet ve köpekleri, her sabah koyunları ile birlikte, yeni maceralara doğru, dağların yolunu tuttular. Bu iki kurtçu Karabaş ve Akça, o günden sonra da sürüyü korumaya devam ettiler. Bu hikayede, Çoban Mehmet'in kurtlara karşı, başından geçen bir olayını anlattık. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Rabbim bizleri, iyi insanlarla karşılaştırsın.
Bu meslek çok güzel. Hayvanları gütmek, hayvanları yaymak, çobanlık diyelim daha doğrusu, yaymak falan demeyelim. Yani bu meslek harika bir meslek. İş kendi işiniz. Zaman kendi zamanınız. İstediğiniz gibi hayvan işini mesela isteseniz götürüp kapatabilirsiniz. O size hiçbir şey söylemez. Sadece 2 saat 3 saat yayıldıktan sonra götürün kapatın ve başka bir işiniz varsa ona bakın köyde. Ama şehirde insanlar bu şekilde değil. Eğer senden bir şey alacaksa, bir şeyler istiyorsa istediği saatte siz kendinize değil de siz insanlara uymak zorundasınız. Ama köyde bu şekilde değil. Bir de yani hayvanı çok sevmek lazım. Mesela bende acayip bir köpek sevgisi var. Bunlara ayrı bir ilgim var. Bunlara ayrı bir ilgim var. Koyunlara bambaşka bir ilgim var. Onlar yani benim için farklı bir şey. Şu an sürü ilerledi mesela. Hemen Gazel ve Barut kalktılar. Biraz hala oynaşmanın derdindeler ama ilk tanıştıkları için. Ama sürünün peşinden gidiyorlar. Mesela şu an tam sürünün en arkasında Paşa var. Alev dişi koyunların ortasında. Barut ve Gazel sürünün alt tarafındalar. Biz de sürümüzün yanına gidelim. Onlar tepeye çıkmak üzereler.